Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Ben gayet iyiyim. Sadece birkaç aksilik yaşandı. Şimdi ben Antalya'ya normalde 5 gibi varmayı düşünüyordum. Zaten 6'da da toplu taşıma açılıyor. Ama 3'te vardım. Dedim ne yapsam, 3 saat beklesem mi? Sonra dedim ki 3 saat beklemeyeyim, taksiye atladım. Zaten çok yakın olduğu için 100 lira falan ödedim. Çok bir şey ödemedim de. Taksiye geldim ama yurt almadı beni. Yurdun almayacağını tahmin ediyordum çünkü Antalya yurdu dolu olduğu için hani boş oda olmayabilir. Ya büyük ihtimalle vardır da işte. Neyse yani en kötü o bankta dururum diye düşündüm. Hani onun da en kötüsü bavulumu bırakır bir yer bulurum diye düşündüm. Ama bavulumu bile almadılar yani. Diğer gittiğim 6 yurt çok tatlıydı. Çok daha rahattı. Yani beni içeri almayacaklarını tahmin ediyordum. Tahmin edemediğim nokta 3'te buraya geleceğim. Yani bir 6'da falan gelseydim hiç sorun olmazdı ve bavulumu alsalardı bavulumu bırakıp gezmeye başlayacaktım. Neyse sıkıntı yok yani. Şu anda zaten buralar o kadar işlek ki hiç böyle saat gece 4 falan gibi değil. Çok şükür gerçekten hasret kaldım. Yani ortam şu an iyi dediğim gibi. Yolda daha fazla uyuyabilirim diye düşünmüştüm. Dediğim gibi 5 gibi varmayı düşünüyordum Antalya'ya ama 3'te varınca çok da uyuyamadım ama şu an hiç uykum yok. Gün içinde duruma göre bakacağız. Yurda 2'de girebileceğim. O yüzden şimdi 6 olmasını bekliyorum. Tekrar salak gibi taksiye binmek istemiyorum. Salaklık yaptım oradan. Ama en azından beni içeri alıp bavulumu alacaklarını <laughs> falan düşünmüştüm. Burada oturabileceğimi düşünmüştüm. Ama yok, hiç almadılar. Yani şu anın planı saat 6 olduktan sonra otogara girip bunu emanet olarak teslim etmek. Sonra 2'ye kadar gezmek. Saat işte 2 falan olunca bavulumu alıp yurda yerleşmek ve sonrasında gezmeye devam etmek. Evet arkadaşlar, Antalya ile ilgili bayağı plan yaptım ve gezecek bir ton yer var. Hepsini gezmem imkansız ama hepsine çok heves ettim. Neyse inşallah Allah izin verirse birkaç kere daha geliriz yani Antalya'ya. Bayağı heyecanlandım. Bugün de bayağı gezecek yer planladım. İnşallah uyku benim için bir sorun olmaz. Bu arada o kadar vibe'lanıyorum ki neredeyse yurda almadıklarına sevineceğim yani. Bir daha Antalya'nın nerede sokakta kalacağım da sabahlayacağım acaba böyle. O yüzden çok mutluyum. İyi ki almamışlar. <laughs> Neyse saatte 5:45 falan, bir 15 dakika sonra otobüsler başlayacak diye biliyorum. Bu bavulu otogara vereceğim. Ya aslında bir kafeye söylesem almaz mı diye düşündüm ama abi insanlar artık gerçekten hiç iyilik yapmıyor. Yani şuraya gidip şey bile diyemiyorum, telefonumu şarja takabilir miyim? Otur bir şey iç falan diyecekler de yani nereye kadar bir şey iç iç yani. Sırf telefonumu şarj etmek için gidip bir şey içmeyeyim yani. Yapacak bir şey yok. Herkes parasını kazanmaya çalışıyor da. Neyse halledeceğim. iPad'im de şarj yok şu an. Bu arada iPad'den şarj ediyorum. Bir %15 falan şarjını doldururum diye düşünüyorum. Öyle. Aşırı vibe'lanıyorum. Bunu görmeniz lazım. <laughs> Abi o kadar çok sinek var ki anlatamam size. Ulan bu otobüs yolu ne biçim bir yolmuş. Valizimi getirmeye yine taksiye bineceğim yani, o kadar sinir oldum. Bugün çok fazla insan ağımı almış olabilir. <laughs> Uykusuzken bana bulaşmayın abi. Şuncacık bavulun o yurdun bir köşesinde kalmasının kime nasıl bir zararı olabilir? Yani sanki her şey prosedürüne göre yapılıyor. Herkes, her şey inanılmaz profesyonel. Bu bavuluma gelince ama öyle. Şu yolu yürümeyene kadar buna sinirlenmemiştim. Neyse demiştim ama şu yol beni sinir etti. Gece yolculuğu yaptım ertesi günü. Birazcık sinir katsayım fazla oluyor. Hatay'dan Nevşehir'e geçerken zaten 10.30 dışında bir otobüs yoktu. Nevşehir'den Mersin'e geçerken de ya gece 1'de Mersin'e varacaktım ya da sabahın köründe. O yüzden sabahın köründeyi seçmek zorunda kaldım. Bu biraz keyfiydi Antalya'yı daha iyi değerlendirebilmek için. Evet, bavulumu verdim. 40 lirayı da emanet. Bir an Anamur'dan fazla olacak zannettim. Şimdi Konyaaltı sahile gideceğim ve gezmeye başlayacağım. 1'e kadar işte gezebildiğim kadar gezeceğim. Sonra bir de oradan buraya gelirim, bavulumu alırım ve sonra yurda yerleşirim. Sonra biraz kestiririm belki. Sonra dışarı çıkarım tekrar. Yanıma kıyafet aldım. 2'ye kadar bu kıyafetlerle dayanamayacağım. Değiştirmek istiyorum. Abi inanılmaz güzel. Saat kaç ve o kadar dolu ki. Mükemmel. Mükemmel. Arkadaşlar ben uyuyacağım, dayanamadım. Evet arkadaşlar, şezlongda bir saat falan uzandım. Tam uyudum diyemem. Şimdi telefonumu şarj ediyorum. Saat 10. Çok susadım, su alacağım. Bir de ne yesem diye düşünüyorum. Daha çok da acıkmadım gerçi. Arkadaşlar yoğurt ve kaşık aldım. Dünden kalan müsli vardı çantamda. Onu yiyeceğim şimdi. Çok güzeldi. Bu arada yani şu an söylemeyeyim, daha böyle enerjikken anlatayım diyecektim ama dayanamayacağım abi, burası cennet gibi bir yer. Bu benim Antalya'ya 5. ya da 6. gelişim. Ama yazın Konyaaltı'na hiç gelmemiştim. Böyle daha çok Ekim'de, Mayıs falan o zamanlarda gelmiştim. Ama şu an böyle yaz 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 falan inanılmaz bir yer. Gerçekten Antalyalıların ne derdi var çok merak ettim yani şu an. <laughs> Şaka yapıyorum tamamen.
Sadece böyle Antalya'da arkadaşlarım Antalya'yı böyle övmezler yani, sıkıcı falan da dedikleri olur. Hepsi de aynı şeyi söyleyince ben de hani Antalya'nın gerçekten o kadar bir olayı yok diye düşünüyordum ama gayet de varmış. İnsan kendi şehrini sevmiyor herhalde. Ben de İstanbul'u bana sorsan ben de bir olayı yok falan diye anlatırdım. Gerçi şu an değerini anladım da. Şu an Antalya en sevdiğim şehir oldu yalnız. <laughs> Nevşehir ve Eskişehir geçti. Yani daha önceden geldiğimde bilmiyorum nedense o kadar sevmemiştim. Yani yaşamak istediğim bir şey hiç olmamıştı ama şu an 2 saniyede oldu. Arkadaşlar bu sıcak ne? Sıcak ne? Yani gölgede oturuyordum, birden böyle gerçekten çarptı yani, sıcak çarptı. Sonra dedim ki bari otogarın oraya gideyim. Hem otobüs klimalı hem otogar klimalı. Bilmiyorum niye bu kadar çarptı. Bence uykusuz olduğum için olabilir. Yarın daha net anlarım ama Urfa'yla yarışacak bir sıcak, vazgeçtim. En çok yaşamak istediğim şehir <laughs> Antalya değil. Hala Nevşehir. Yani Antalya'ya erkenden geleyim planım bu kadar elimde patlayabilirdi gerçekten. Hani benim hayal ettiğim <laughs> 10'da bineceğim, işte 5 gibi buraya varacağım. O süre zarfında uyuyacağım zaten. Uykumu alacağım. Bavulumu yurda bırakıp gezmeye başlayacağım. Ama hiç planladığımız gibi olmadı. Sıkıntı değil yani. Diğer türlü de günüm gidecekti. Bu türlü de günüm gitti. Akşam inşallah böyle tramvay, otobüs falan geçe kadar varsa yine bayağı bir şey yapabilirim de. Gerçekten şu an tek isteğim uyumak. Ve yurda alınmak ve duş almak. Tek isteğim uyumak değilmiş. Arkadaşlar geldim yurdun oralara, 40 dakika falan kaldı 2'ye. Zaten marketten alacaklarım var. Yani birazdan girerim. Şarjım %3, o yüzden biraz şarj ettikten sonra size dönerim.
Günaydın arkadaşlar. 2,5 saattir falan uyuyorum. İyi geldi. Daha fazla uyumayayım yoksa gece hiç uyuyamam. Zaten karnım acıktı. Şimdi kalkacağım inşallah. Evet arkadaşlar, hazırlandım, şimdi çıkacağım. Bu yurdun yanında bir sürü yemek yeri var. Ve fiyatları falan da iyi. Şurada hatta bir tane tavuk pilavcı var sanırım. Olmadı tavuk pilav mı yesem diyorum. Bir böyle bir 20 dakikaya da tamamen kendime gelirim. <laughs> Biraz zaman.
Maydanoz döner yedim çünkü pilavcıya baktığımda çok boştu abi ama dönerken de dop doluydu. Yani şansıma gerçekten. Neyse yiyeceğim oradan da, daha ilk gün bugün. Maydanoz dönerin her şubesi güzel olmuyor. Bu şubesi güzeldi aslında ama bilmiyorum aslında Hatay'da o kadar güzel dürüm yedikten sonra mı kesmedi? Eskisi kadar sevmiyor muyum bilmiyorum ama sosu falan eksik gibiydi. Şimdi sabah gittiğim yere gideceğim. Gezecek yerler belirlemiştim. Sabah açılmamıştı doğru düzgün. Zaten sonra da enerjim <laughs> bitmişti. Şimdi oralara bakacağım ama şu anda da kapanıyor olabilir yani. <laughs> Bakalım.
Arkadaşlar vallahi ben yok yapamayacağım. Yani gitmeye çalıştım ama gerçekten vücudum deyip durdu. Zaten şuna bakar mısınız? O kadar gereksiz bir şekilde terliyorum ki şu anda. Bayağı nevrim dönük. Uykum da yarım kaldığı için şu an dizim ağrıyor. Zaten o dizim sorunlu biraz. Zorlayayım dedim kendimi ama şuradan şuraya yürümek biraz zor geldi. Biz orada ne kadar yürüyeceğiz? Hiç mecalim yok şu anda. Yani neyse. Yurda dönüyorum vallahi. Bir de zorlayıp gitsem hani tamam okey ama doğru düzgün keyif alamayacağım ve çok merak ettiğim yerler. Bugünün planını diğer günlerle hallederiz diye düşünüyorum. Yani yurda girmeye de çok hevesli değilim. Buralarda takılayım diyeceğim ama bu sefer de yani otur otur gerçekten yeter. Of.
Arkadaşlar yurda geldim şimdi. Uykusuzluktan nefret, nefret, nefret ediyorum. Ama şu anda da uyumak istemiyorum. Çünkü şu anda uyursam gece bu sefer nasıl uyuyacağım? O yüzden böyle edit falan yapacağım, bir şeyler izlerim. Dediğim gibi Mersin'de de uyumadan devam etmiştim aslında ama otobüste o zaman daha fazla uyuyabilmiştim ve 7'de falan varmıştık zaten. Bir gün böyle olsun. Hayat işte bazen böyle bir şeyleri yapmaya çalışırken elinde daha da patlatıyor. Benim yıkık sözlerim yine iş başında. Karam aldım. Bir ara karam o kadar severdim ki YKS'de haftada birkaç kere günlük ders çalışmamı yarıladığımda bir tane yerdim böyle ödül olarak. Aga. Anılar işte. Sonra YKS'den sonra şu karam bana asla aynı tadı vermedi ama. Şimdi edit yapmaya çalışacağım. Bu arada ranzanın üst tarafında kalıyorum. Odalar güzel. Küçük biraz. Bir tık eski. Bu yurtta birkaç tane bina vardı. Seyahat sever eski binaya vermişler anladığım kadarıyla. İnternette tuvaletleri çok kötü yazıyordu da bence o kadar kötü değil. Neyse videoyu daha kapatmayayım. Yani 6 kişi kalıyoruz ama gelirler mi bilmiyorum. Ne güzel Antalya gecesinde gezer insanlar. Yaşanmadı. Bugünlük yaşanmadı ama yarın yaşanacak. Bir 5-10 dakika hiçbir şey yapmayacağım. Sonra edit yapmaya çalışacağım.
Evet, şimdi yemekhaneye geldim. Allah'tan bu Antalya'nın yemekhanesini kullanabiliyoruz. Antalya'da olabildiğince az para harcamak istiyorum. Çünkü yapmak istediğim birkaç aktivite var aslında. Kanoya binmek olabilir. Sonra bir tane aquapark gördüm. Çok güzel bir aquaparka benziyor. O olabilir. Yani bu su sporları tarzı bir şeyler yapmak istiyorum. O yüzden olabildiğince yemeğe az para harcamak istiyorum. Yani ne olursa artık <laughs> ucuz olsun yiyeceğim. Sebze graten falan güzeldi aslında. Çorba da güzeldi. Bulgur biraz kötüydü. Şimdi videoyu kapatacağım. <laughs> Bugünkü video o kadar çok sefalet köpek olmuş ki yani. Şey var ya, bu elinde ekmek tutan köpek sticker'ı. Gerçekten o videonun karşılığı bu abi. İzlerken aşırı güldüm yani sefaletime. Akılsız başın cezasını mı çektim? Ya planda mı çok aksilik oldu bilmiyorum. Ama çok önemi yok yani. Ben böyle günler yaşamayı seviyorum bu arada. Yani kendi hayatımda da böyle bu tarz günleri sonra dönüp baktığımda çok gülerek hatırlıyorum. Ha tabii Antalya'da denk gelmeseydi o kadar da kısmet. Neyse, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu kalan Antalya'da 4 günümde bunun acısını çok fena çıkaracağım inşallah. İnşallah. Takip etmeyi unutmayın. Antalya için önerileriniz varsa
Antalya için önerileriniz varsa bekliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.